Muharrem ayının fazileti. İbni Abbas radıyallahu anh'ın bildirdiği hadisi şerifte, Zilhicce'nin sonuncu günüyle Muharrem'in birinci günü oruç tutan, geçmiş yılı oruçla bitirip yeni yıla oruçla başlamış olur. Allahu Teala o orucu onun elli yıllık günahına kefaret eder buyurulmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan orucundan sonra en faziletli oruç, Allahu Teala'nın ayı olan Muharrem'de tutulan oruçtur buyurulmuştur. Bir hadisi şerifte, Allahu Teala'nın Aşure günü orucunun ondan önceki yılın günahlarına kefaret kılacağını umarım buyurulmuştur. Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir adam gelip, Ya Resulallah, Ramazan ayından sonra hangi ay oruç tutmamı bana emredersin diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, Ramazan ayından sonra oruç tutacaksan Muharrem ayını tut. Çünkü o Allahu Teala'nın ayıdır. O ayda öyle bir gün vardır ki Allahu Teala o günde bir kavmin tevbelerini kabul etmiştir ve o günde başka bir kavmin de tevbelerini kabul edecektir buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Muharrem ayında bir gün oruç tutana, bugününe karşılık otuz gün oruç sevabı yazılır. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa üç yüz elli iki üç yüz altmış altı. Hicri senenin son gecesi okunacak dua.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ما عملته في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضه ونسيته ولم تنسه وحلمت علي وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة منه بعد جراءتي على معصيتك. اللهم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب، فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ömer Muhammed Öztürk, İbadet Takvimi ve Dualar, sayfa doksan bir, yedi Ağustos Mevlana Takvimi.